Bu akşam yemeğine bizim eve davetlisiniz. Tek bir ana yemekten oluşan bir akşam yemeği hazırlıyorum. Menümüz balık. Umarım balık seviyorsunuzdur. Gerçekten çok lezzetli olmuştu. Tepsinin bir yarısına sebzeleri, diğer yarısına balıkları koyacağım. Sadece balık olmaz, sevmeyenler için yanına da böyle sebzeler hazırladım. Ama şunu fark ettim. Çoğunlukla kimse soğan sevmiyor. Herkes yazıyor ki abla ben soğan sevmiyorum, bugün de gelemeyeceğim. Ya soğan sevilmez mi? Lütfen sevmeye çalışın. Sebzeleri baharatlıyorum. Kekik, kırmızı toz biber, tuz ve yağ. Bu kadar sadece. Eşimle en uyumlu özelliğiniz ne diye sorsanız derim ki hiç yemek ayırt etmeyip ikimizin de her şeyi yemesi. İkimiz de soğan, sarımsak, baharat çok bayılıyoruz. Yemeklerimizde kesinlikle olmazsa olmaz. Öyle yetiştirilmişiz ikimiz de. 3 yıllık evliyim ve 3 yıl boyunca bir gün olsun eşim demedi ki bu yemeği bugün neden yaptın Buse? Ne yapsam onu oturur çok güzel bir şekilde yer.
Çok
Güzel yer diyorum ya, şaka yapmıyorum. Gerçekten çok keyifli ve çok iştahlı yemek yer ama sinirlerimi bozar, kilo almaz, ben alırım. Benim evlenirken belim yoktu. Gerçekten 45-46 kilo ile evlendim. Şu an 70'lerdeyim ve çok üzgünüm. Üzgün olmam şununla alakalı. Kilo kompleksim yok. Öyle bir durumum olsaydı bunu burada kesinlikle paylaşmazdım. Kim bilir kaç bin kişi izleyecek. Sadece eski bedenimi özlüyorum ve gerçekten giymek istediğim tarzdaki kıyafetleri giyemeyişimi üzülüyorum. Başka hiçbir problemim yok. Önceden Instagram'da kıyafet, kombin paylaşırdım ve markalarla işbirlikleri yapardım. Şunu fark ettim. Kilo aldıktan sonra markalar da sizlerden vazgeçiyor. Bu bana çok saçma geliyor. Şöyle özetlemek istiyorum. Instagram kullanıcıların hepsi fit mi? Herkes fit olmak zorunda mı? Herkes fit kombinler yapmak zorunda mı?
Yani
Şu an benim gibi kilolu olan insanların kombin yapmaya, giyinmeye hakkı yok mu? Onlara yönelik ürün tanıtımları yapılamıyor mu? Bana gerçekten çok ilginç geliyor.
bunu
Açık influencerlar için söylemiyorum ama bu tesettür camiasında gerçekten böyle. Zaten farkındaysanız herkes çok fit ve çok güzel. Bu fikrimi sadece marka sahipleri için bildiriyorum bu arada. Çünkü marka sahiplerinin olaylara şöyle bakmasını çok isterdim.
çünkü
Geniş basenli, geniş kalıplı kitleye göre de bir şeyler üretsek ve bunları görsellendirsek, görsellendirmek.
özellikle çünkü
Çünkü görsellerdeki mankenlerin hiçbirisi bizim beden standartlarımıza uymuyor ve o yüzden alışveriş yapamıyoruz. Bu arada nacizane bir tavsiyem, uzun zamandır Oysho'dan giyiniyorum ve çok rahat ediyorum.
yapamıyoruz.
Konu buraya nereden geldi bilmiyorum ama günü böyle kapatıyoruz.
Diyorum.